Bereket versinle biterdi alışverişler. Hayrını görürdü müşteriler. Tokalaşan eller, gülümseyen yüzler ve keyifli muhabbetler. Milyonlarca insanı etkileyen küresel salgın, cıvıl cıvıl caddeleri boşalttı. Bir zamanlar dolup taşan dükkanları bile siftahsız günlere mahkum etti. Şimdi ticaretin değişen koşullarına ayak uydurma zamanı. Dijital dünyada müşterilerinin sana daha çok ihtiyacı var. İşini dijitalde beraber planlayalım. Ürününü veya hizmetini maksimum görünürlüğe ulaştıralım. Bu zor günleri beraber atlatalım.